Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Wotblitz WatchandlearN kanalından Fatih. Uzun zaman sonra tekrardan sizlerle yeni bir videoda beraberim. Sınavdı ve benzeri durumlardı. Çok bir elim olmuyordu. Lakin bu aralar biraz daha videoları sıklaştıracağım. Benim kanalımın asıl amacı oyun videolarından nazaran insanlara rahatlık sağlaması amacıyla. Bu oyunda nereden baksanız beş yıldır varım. Her zaman insanlara yardımcı olmak amaçlı videolar çektik. Gerek oyun mekanikleri olsun, gerek F P S ayarları olsun, gerek yeni başlayan serileri olsun. Bu tarzda videolar çektik. seksen seksen iki tane <laughs> abonemiz olan ve aboneye izlenmeye bakmayan, işi düştüğünde YouTube arama kısmında bununla ilgili video yazıp izleyebilecek arkadaşlarımıza dokunabilirsek ne mutlu bize. Şimdi bugünkü videomuzda oyunda telefondan oynayan arkadaşlar için bir video çekeceğiz. Kontroller ayarından oynayan arkadaşlarımız telefonda ne kadar rahat oynayacaklarını bilmiyorlar. Hangi tarzda yeni başlayan arkadaşlar genelde bilmiyor. Neleri açıp neleri kapattığımızda daha rahat bir oyun akışı sağlayacağımızı buyurun gelin birlikte bakalım neler yapacağımıza karar verelim. Kontroller kısmına geliyoruz. Şimdi buradan bu alanı sizin için sıfırlıyorum. Otomatik nişan, kilitli hedefi takip et. Açık, arkat, tuş ile kapalı. Yani bu durumdayken ayarlardan baktığımız zaman oyun içindeki kontrol tuşlarımız bu şekilde. Bizim buradan bu sekmeye gelmeden önce ilk yapacağımız şey otomatik nişanı tuş ile yapıyoruz. Birazdan anlatacağım. Kesinlikle tuş ile olsun. Otomatik nişan sürümü eski ve alışılmış hedef takibi eski olacağına yeni olacak. Bu bizim oyun akışımızı daha kolaylaştıracak eski sürüme nazaran. İkinci el ateş tuşunuz istediğiniz şekilde açık olabilir veya kapalı olabilir ki size tavsiyem şöyle göstereyim ikinci elde hem burada hem burada var. Size tavsiyem ikinci el ateş tuşunun kapalı olması. Özür diliyorum, yanlış yere tıkladım. Gözlem alanı. Gözlem alanını kesinlikle açın. Bunların ne olduğunu teker teker açıklayacağım. Gözlem alanını açıyoruz. Sarf malzemelerini ters çevirme. Hiçbir türlü gerek yok. Solak, joystick solda. Solak olanlar için kullanabilirler. Kamera hassasiyeti, joystick hassasiyeti, bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz ve, ve mermi çubuğu. Özür diliyorum. Ve mermi çubuğu. Mermi çubuğu savaşta mermi türünü değiştirdikten sonra açık kalır. Bu bizim işimize yarar. Açıyorum. Şimdi hepsini göstereceğim özelleştir sekmesinde. Şimdi arkadaşlar keskin nişancı kipinde otomatik nişan olayı buradaki A tarzındaki sembol, ikon, butondan anlayacaksınız. Şimdi böyle bir durumda oyunu oynarken tanklar otomatik şekilde takip ediliyor. Bazı durumlarda keskin nişancı kipini açtığınız anda da bu tanklar otomatik olarak takip ediliyor. Oyunun otomatik, ee, keskin nişancı kipinde otomatik işte odaklaması durumunda siz anlamışsınızdır. Böyle olunca da vuramıyorsunuz, edemiyorsunuz. Çok oyun boka sarıyor, boktan bir hal alıyor. Bundan dolayı bu yüzden açıyoruz. Oyun sırasında o butona bastığımız anda istediğiniz gibi otomatik nişanı kapatıyorsunuz, istediğiniz gibi açabiliyorsunuz. Mermiyi neden açtık? Mermi oyun içinde bastıktan sonra tekrar kapanıyor. Bu da size zorluk sağlar. Bunun yaşanmaması için mermilerimiz her zaman açık oluyor. Bunun yanında şurada gördüğünüz bu. Tankınızın kulesi, tareti, topu hareket etmeden tankınızın sağına ve soluna, arkasına, önüne rahatlıkla bakıp takımınızın veya düşmanların nerede olduğunu görmenizi sağlar. Burada bir butonumuz daha var ve diğer ee, ateş etme butonunu buradan neden kaldırdık? Bunu yukarıdan, sağdan, soldan her türlü hareket ettireceğiniz için ister istemez oradaki butona basıp merminizi boşa harcayabilirsiniz. Şimdi bunların büyüklük küçüklük ayarına geldiğimizde bunu size tavsiyem yüz on üç yapmanız. Her zaman büyük olması buna size engel olmaz. İsterseniz küçük yapıp oyunu daha detaylı görebilirsiniz ama gerek yok. yüz on üç her zaman bunda iyi bir ayardır. Buraya gelecek olursam bunları böyle köşeye çekiniz. Bunların ayarın bu tarzda ikisinin de eşit olması iyidir. Şöyle yüz altıya yüz altı ayarlayalım. Bu son böyle, bu da böyle, bu da bu şekilde oldu mu? Oyunda oynadığınız zamanlarda daha akıcı bir hal aldığını göreceksiniz. İsterseniz bir eğitim odası açıp bunu sizlerle beraber gösterelim, deneyelim. Benim bu yeni açtığım hesaplardan biri. Pek bir tank yok. Hesaplarımı genellikle kaybettim ve benzeri durumlar oldu. Gereksiz satımlar oldu. Her neyse, oyuna bayağıdır girmiyorum. Şimdi size gelin bu durumu gösterelim nasıl oluyormuş. Oda oluştur diyelim. Hemen bir oda oluşturalım. Hazır çekelim ve başlayalım. Size hepsini detaylı olarak göstermiş olalım. Maksadımız eğlenceli bir içerik çıksın, size yardımcı olalım. Gördüğünüz gibi bu biraz daha büyük. İstediğiniz gibi bu taraftan, şu taraftan alabilirsiniz. Bu bende sabit, siz değiştirebilirsiniz. Keskin nişancı kipinde bunu açıp kapatabilirsiniz. Mermiyi değiştirdikten sonra bu tuş artık kapanmıyor. Bunların ayarları böyle. Bu da sizin sağınıza solunuza bakmanıza sebep olur. İzlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.